Merhaba arkadaşım, sizlere Alfa Romeo G T isimli otomobilden bahsetmek istiyorum. Her otomobil tutkunu en az bir kere Alfa Romeo almayı düşünmüştür. Bunu yapmaya karar verenler için Alfa'ya olan sevgi ya sonsuza dek onlarla kaldı ya da hizmet ziyaretleri arasında bir yerlerde geçip gitti. Alfa'nın her çeşidi var ama içlerinden biri hiç şüphesiz ki çok güzel, üstelik ucuz ve harika gidiyor. Bu, Alfa'nın yükselişte olduğu dönemde yaratılan, pek de genç olmayan G T modelidir. Şimdi bunu az bir paraya satın alabilirsiniz, ancak hangi versiyonunu seçmelisiniz? Şasi yüz elli altıdan geliyor ve aynı dingil mesafesine, iki bin beş yüz doksan beş milimetre, sahip. Tüm yürüyen aksam aynı. Eğer öyleyse aynı tahrik ünitelerinin ve dişli kutularının takılması şaşırtıcı değil. İç mekan ise büyük ölçüde kompakt Alfa yüz kırk yediden, özellikle üç kapılı modelden aktarılmıştı. Elbette farklılıklar arka tarafta bulunuyor. Alfa yüz kırk yedi hala kompakt, G T ise çoktan bir kup. Kapıları açtığınızda ise karşınıza çıkan en önemli fark çerçevesiz yan camlar oluyor. Gövde ise Bertone'nin eseri olup, mevcut Alfa Romeo'ların stilistik özellikleri göz önünde bulundurularak tasarlanmış olup, kısmen yüz kırk yediyi, kısmen de makyajlı yüz elli altıyı anımsatıyor. Q dördün dört tekerlekten çekişli versiyonu hiçbir zaman sunulmadı. Ancak iki bin yedide bir nokta dokuz J T D M motora bir torsen diferansiyeli eklendi ve bu, ıslak zeminde ve virajlarda çekişi önemli ölçüde iyileştirdi. Torsen, klasik sınırlı kaymalı diferansiyellerden farklı olarak düzenli bakım gerektirmez ve çabuk aşınmaz, bunun yerine itici gücün daha fazla çekişe sahip olan tekerleğe aktarılması prensibiyle çalışır. Alfa G T'nin süspansiyonu önde çift salıncaklı, arkada ise çok bağlantılı olarak tasarlanmış. Araç, Alfa Romeo'nun en iyi dönemlerinden birinde yaratıldı. yüz elli altı bin dokuz yüz doksanların sonlarında hit olduğunda, İtalyan üretici bir adım daha ileri giderek Compact yüz kırk yedi modelini sundu. Bundan sonra, bir kup zamanı gelmişti. Toplamda yaklaşık seksen bin adet üretildi. Alfa G T parçaları. Motorlar Alfa G T'nin güç aktarma organları yelpazesini çok zengin olarak adlandırmak zor, ancak teoride iyi. İtalyanlar bu spor arabaya az çok yakışan, biraz daha güçlü motorlar seçmişler. Temel benzinli motor yüz altmış beş H P gücündeki iki litrelik J T S motoruydu ve daha sonra yüz kırk H P üreten daha zayıf bir bir nokta sekiz T S eklendi. J T S ile T S arasındaki fark, T S motorunda dolaylı enjeksiyon ve silindir başına iki buji bulunması, J T S motorunda ise direkt enjeksiyon ve silindir başına bir buji bulunmasıdır. Pastanın üzerindeki krema ise G T A versiyonunda yüz kırk yedi ve yüz elli altı modellerinden bilinen, efsanevi Giuseppe Busso'nun yarattığı iki yüz kırk beygir gücündeki ikonik üç nokta iki V altı motordu. Alfa G T, kardeşleri gibi sportif bir G T A versiyonuyla gelmese de, bu motorla onların eşdeğeriydi. G T'nin kaputunun altında da dizel motorların yer alması, zamanın bir işaretiydi. Bunlar yüz elli ve yüz yetmiş H P gücündeki bir nokta dokuz J T D M Y D I.
O zamanlar beş silindirli iki nokta dört J D T M motor takılmamıştı, çünkü bu motor muhtemelen dört silindirli, daha az güçlü kardeşlerinden ziyade Alfa G T'nin karakterine daha uygun olacaktı. Alfa Romeo G T satın almayı düşünenlerin en büyük ikilemi ise tam olarak hangi tahrik ünitesini tercih edeceğidir. Çünkü her birinin kendine göre avantajları ve dezavantajları vardır ve hiçbirisi birbiriyle tam uyumlu değildir. Bu videoda hangi motorun daha iyi olacağını önermeye çalışacağım. Hangi motoru seçmeliyim? Bu önemli alanla başlayalım, motorlar. Potansiyel alıcılar genellikle aşağıdakine benzer bir seçimle karşı karşıya kalırlar. dört silindirli T S veya J T S benzinli motor seçin güvenilmez, şehir içinde çok ekonomik değil, ancak aracın karakterine, hafif benzin, oldukça uygun ve çift kütleli volan, pahalı enjektörler veya turboşarj gibi yüksek, beklenmedik masraflar içermeyen. J T D M dizel motorunu seçin aracın doğasına tam olarak uymaz, nispeten düşük yakıt tüketimiyle iyi, yüz elli H P veya çok iyi, yüz yetmiş H P, performans sağlar, ancak ciddi bir arıza durumunda nispeten yüksek birim maliyetleri vardır. Dezavantajları arasında ayrıca şehir içi sürüş ve kısa mesafeler için uygun olmayan motorun doğası da yer alır. V altıyı seçerseniz güvenilirlik, yüksek performans ve güzel sesin tadını çıkarırsınız. Ancak özellikle şehir içi kullanımında yakıt için pahalı ödersiniz ve ön aksta asılı nispeten ağır bir yapı ile mücadele edersiniz. Bu da olumsuz bir ağırlık dağılımına neden olur. Teorik olarak en iyi güç kaynağı V altı motordur. Bu, herhangi bir küçültme hilesi olmaksızın geleneksel yöntemler kullanılarak geliştirilen, son derece rafine bir dolaylı enjeksiyon tasarımıdır. Beklenmeyen arızalarla karşılaşılmaz, çok pahalıya mal olabilecek tipik arızalar yaşanmaz. Piyasada bu motora sahip çok az sayıda araç bulunduğu için tipik arızalardan bahsetmek de zor. Ancak genel olarak bakıldığında bu motorun oldukça güvenilir olduğu ve her Alfa'da şiddetle tavsiye edildiği varsayılabilir. Tek dezavantajı yakıt tüketiminin her zaman on L, yüz kilometreyi geçmesi, şehir içinde ise on beş ila on sekiz L, yüz kilometre seviyesinde değerlere rahatlıkla ulaşılabilmesi. Çözüm gaz tesisatı olabilir, ancak kaliteli L P G ekipmanı gerçekten tavsiye edilir. Koşullara bağlı olarak dört silindirli benzinli motorlar daha ekonomiktir. En büyük fark ise şehir içinde ortaya çıkacak. Bu motorlar yüz kilometrede on ila on iki L T yakıt tüketirken, ortalamada yüz kilometrede sekiz L T civarında yakıt tüketiyorlar. Ne yazık ki performansları üç nokta iki ünite ile kıyaslanamaz, güvenilirlik ise bambaşka bir hikaye. bir nokta sekiz T S ve iki nokta sıfır J T S motorları görünüşlerinin aksine tasarım olarak birbirine çok benziyor. Dolayısıyla aşırı motor yağı tüketimi veya her elli ila altmış bin kilometrede bir güvenli bir şekilde değiştirilmesi gereken zamanlama tahrik sisteminde sorunlar gibi benzer rahatsızlıklar yaşarlar. K M. Bu işlem benzer rakip motorlardaki kadar ucuz değildir. Çünkü değişken supep zamanlaması varyatörü de değiştirilir. Aşınmış bir varyatör, kaputun altında dizel motor çalışıyormuş gibi belirgin bir tıkırtı sesi çıkarır.
Özellikle iki nokta sıfır J T S'nin oldukça ciddi bir dezavantajı ise yağlama sisteminin verimsiz olmasıdır. Yağ değişim aralığı on bin kilometreye indirilmelidir. Kımdır ve bunun maksimum kilometre olduğunu varsaymak en iyisidir. Üreticinin önerdiği yağı, yani Selenia on watt eksi altmışı kullanmakta fayda var. T S ve J T S motorları, kısmen motor bakımının eksikliğinden kaynaklanan, hızlandırılmış yatak aşınmasına maruz kalma eğilimindedir. Ancak yağla ilgili hiçbir sorun yaşamayan, ne yağ tüketiminde ne de yağlanmada sorun yaşayan çok sayıda kullanıcı da var. Aracın ilk sahibinin tutumunun motorun durumu açısından belirleyici olduğu düşünülebilir. J T S versiyonuna özgü bir sorun ise kafada biriken büyük miktardaki karbon birikintileridir. Yukarıdakileri, oldukça hatalı elektronik aksamlar, sensörler, ateşleme sistemi, motor kontrol bilgisayarı ve çok daha kötü performansla birlikte pek de yakıt tasarrufu sağlamayan bir yapıyla birleştirince, V altı versiyonunu satın almanın daha mantıklı olduğu anlaşılıyor. Ancak bir sorun daha var. Piyasada G T V altıların sayısı çok az ve gerçekten güzel örnekler çok daha pahalı olabiliyor. Zaten bu yüzden birçok kişi dört silindirli motorları tercih ediyor. bir nokta sekiz T S biraz daha az sorunlu ama aynı zamanda daha zayıf. iki nokta sıfır J T S'de bir sürü sorun var ve performans özellikle düşük devir aralıklarında biraz daha iyi. Eko sürüş yaptığınızda yakıt tüketiminin biraz daha düşük olacağına da güvenebilirsiniz. Şimdi en uygun birime, bir nokta dokuz J T D M'ye geliyoruz. Bu motorun ikinci nesil tasarımı, çalışma pürüzsüzlüğünü artıran ve yakıt tüketimini azaltan daha verimli bir enjeksiyon sistemine sahip. Temel yüz elli beygir gücündeki versiyon üç yüz beş newton metre tork üretiyor ki bu üç nokta iki V altıdan iki yüz doksan newton metre daha fazla. Daha güçlü yüz yetmiş beygir gücündeki dizel ise üç yüz otuz newton metre üretiyor. İkincisi sekiz nokta iki saniyede yüz kilometre bölü saniye hıza ulaşıyor. Fena değil ama dizel motorların özelliklerine herkes uygun değil. Fabrika çıkışı güçten memnun olmayanlar J T D M ünitesinden rahatlıkla ek beygir gücü elde edebilirler. Güvenli sınır yüz doksan ila iki yüz H P civarıdır ancak tabii böyle bir durumda enjektör, turboşarj veya çift kütleli volüm gibi bileşenlerin hızlanan aşınmasını da hesaba katmalısınız. Burada enjeksiyon sisteminin ve turboşarjın yüksek kalitesi takdir ediliyor, ancak çift kütleli volüm pek dayanıklı değil. Çift kütleli volüm kullanmadan araç kullanan ve memnun olanlar da var, elbette J T D M motorlarının dezavantajları da yok değil. Tipik olanlardan biri emme manifoldu kapak kontrol sisteminin arızalanmasıdır. Neyse ki sistem durduğunda herhangi bir trajedi yaşanmıyor. Onarımın maliyeti birkaç yüz dolar olacak. Oldukça hassas olan E G R valfi için birkaç yüz dolar daha harcamakta fayda var, kullanıcılar bunu başarıyla tıkıyor. Yakıt basınç regülatörü ise birkaç yüz adet daha olup, öncekilerle birleşince dört haneli rakamlara ulaşıyor.
J T D motorları, modern Common Rail dizel motorlarının onarımında en iyi ve en ucuz olanlardan biri olmasına rağmen, öngörülemeyen masrafların önüne geçmek zordur. Bu açıdan T S benzinli motor çok daha güvenilmezdir. İşletmesi daha pahalı olmak zorunda değil, arızaya daha yatkın olsa da dizel tarafında daha iyi performans ve düşük yakıt tüketimi var. Dizel motorlu bir Alfa ne kadar yakıt tüketir? Şehir içinde kısa mesafelerde yüz kilometrede sekiz ila dokuz litre civarı, burada mucizeler yok ama ortalama olarak yüz kilometrede altı ila yediyi aşmak zor. Trigger kayışı da iki kat daha sık değiştirilir. J T D M versiyonunun bir avantajı daha var, elbette bu, yukarıda bahsedilen sınırlı kaymalı diferansiyeldir. Ancak Torsen diferansiyelinin bazı modellere eklenen bir özellik olduğunu ve standart bir donanım olmadığını unutmamak gerekir. Peki Alfa Romeo G T için hangi motor en iyisi olacak? Bu soruya kesin bir cevap vermek zordur. üç nokta iki ve altıyı gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliriz ancak yüksek yakıt tüketiminin farkında olmanız ve arıza durumunda aracı mutlaka bir uzmana emanet etmeniz gerekiyor. J T D M dizel bilindik bir motordur, dolayısıyla servisi sorun olmayacaktır ve yedek parçaya ulaşımda mükemmeldir. Elbette, uzun ısınma süresi, düzgün ses vermemesi veya dizel motorlara özgü yüksek arıza masrafları gibi bazı dezavantajları var, ancak yakıt tüketimi ve performansla telafi ediliyor. Üretimlerinin en son aşamasında olan ve kilometreleri belgelenmiş, çok düşük araçlar olmadıkları sürece T S ve J T S versiyonlarını önermiyorum. Ne bozuldu? Motorun dışında kullanıcıların asıl canını sıkan ise süspansiyonların hassas olması. Ön tarafta rejenerasyon imkanı olmayan iki salıncak kolunun değiştirilmesi gerekiyor. Elektrik sistemi de sorunlarla dolu bir başka alandır. Tahrik ünitesini kontrol eden elektronik aksam arızalı olup, donanım arızaları, camlar, merkezi kilit sık görülmektedir. G T'nin klima paneli kırıldı. İç kısmı orta kalitede malzemelerden yapıldığı için sıklıkla yıpranmıştır. Ancak kullanıcıları asıl endişelendiren konu bu değil, gürültülü pencerelerdir. Maalesef kazasız araçlarda bile yüz ila yüz elli bin kilometreden sonra kımde hava yan camların etrafında ses yapıyor ve bu konuda yapılacak bir şey yok. Bazı kişiler aynalara difüzör takıyor ve bunun faydalı olduğunu iddia ediyor. Dizel motorlu araçlardaki kardan mili bağlantıları pek dayanıklı değildir. Yarış, Selespeed şanzımanına para harcamayın. Ne işleyişi ne de kontrol elektroniğinin dayanıklılığı övgüyü hak ediyor. Korozyon, Alfa G T'nin güzel gövde yapısına yabancı bir olgudur, ancak aracın alt kısmında egzoz sisteminde ve bazı taban elemanlarında kırmızı bir kaplama bulabilirsiniz. Parçalara erişim konusunda hiçbir sorun yaşanmıyor ve bu da Alfa Romeo G T sahibinin tüm durumunu kurtarıyor.
Parçaları nispeten ucuz, ancak bazı V altı parçaları için yüzde yetmiş ila yüz daha fazla ödemeniz gerektiğini bilmelisiniz. Daha fazla ve motorun dört değil altı silindiri ve bir değil iki kafası var. Alfa hayranlarına veya bireysel modellere yönelik kapsamlı internet forumlarının bulunması da kullanıcılar için bir diğer avantaj. Teknik tavsiye ararken, Alfa G T'nin mekanik olarak yüz elli altı model olduğunu unutmayın. Ne yazık ki, iyi bir mekaniğiniz yoksa onu sık sık kullanmanız gerekecektir. Alfa Romeo kullanmak pahalıdır, çok fazla şey yapmanız gerekir. Ancak on binlerce kilometre yol yapmış ve memnun kalmış kişilerin yorumlarını mutlaka duyarsınız. Çok şey, kullanıcının hem aracın çalıştırılmasına hem de bakımına yönelik yaklaşımına bağlıdır. Bu kesinlikle servise gitmeyi sevmeyen biri için uygun bir araba değil. İyi bir oto elektrikçisi bulmanız da iyi bir fikirdir. Bu soruyu cevapsız bırakıyorum çünkü bu, aşık olmaya değer mi diye sormak gibi bir şey. Alfa G T, tutkunlara yönelik bir otomobil olsa da fonksiyonellikten de yoksun değil. İki kişi ve iki çocuğa yer sağlayabiliyor, hatta bagajına bebek arabası bile sığdırabiliyorsunuz. Özellikle Q iki versiyonunda harika yol tutuşu ve iyi performansı bariz bir avantaj. Bir araba pahalı değildir, ancak satın aldıktan hemen sonra olası onarımlar için birkaç yüz dolar ayırmak çok iyi bir uygulamadır. Bir G T satın alıp onu bozuk bir şekilde kullanmak veya hiç kullanmamak muhtemelen hiç eğlenceli olmayacaktır. Eğer Alfa Romeo G T ile virajlarda hızlı sürüş yapmak istiyorsanız en iyi model J T D M Q iki. Düzlüklerde hızlı gidip etrafınızda gürültü yapmak ise elbette üç nokta iki V altı modelinin görevi. Bizim şartlarımızda en uygun versiyon dizel olup, üç nokta iki versiyonunun satın alınması öncesinde detaylı bir maliyet hesaplaması yapılıp yurt dışı seyahati yapılmalıdır. Satın alabileceğiniz en düşük donanımlı versiyon ise Selespeed şanzımanlı iki nokta sıfır J T S. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. CarMe Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede, motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. CarMe Pro.